Bu fena hareketti. Bu hareket fenaydı. Her şey, her şey mutluluğumuz için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi resmim böyle oldu. Her tarafı da batırdım. <laughs> Ya hiç batırmam normalde hiçbir yere. Şimdi nasıl kuruyacak? Nasıl kuruyacak bu, nasıl? Bu nasıl kuruyacak? Ya o yazıp durmayın artık. Nasıl kuruyacak? Lan nasıl kuruyacak? İpe mi asayım? Aynen. <laughs> Dur şu <laughs> hemen mut şey salonumdaki ipe hemen asayım. Nasıl asacağım? Pınar teşekkürler. Nasıl asacağım ben bunu şimdi? Evi dağıttım gene her yere. Ha? Ne yapacağım abi? Ben bunu şöyle ben bunu üfleyeyim. Aysu teşekkür ederim. Ben bunu dışarıya koyayım en iyisi. Bir saniye. <gasps> Ananı ananı hep yere damladı ananı. Arkadaşlar evet. Her yerin içinden geçtim. Gördüğünüz gibi. Ee, yaptım da bir şeyler. Şimdi birazcık, birazcık eğlence zamanı. Birazcık eğlence zamanı. Birazcık eğlence zamanı. Huhu, huhu. Ebru, Ebru. Ebru yapıyorum Ebru. Ebru gel buraya. Ebru, Ebru, Ebru. Ebru gel buraya Ebru. Ebru, Ebru. Ebru, Ebru. Gel buraya Ebru. Ebru, Ebru. Fırına mı atacağım? Arkadaşlar poğaça mı yaptım fırına atayım? Saçma saçma konuşmayın ya. Hu, ben Ebru ustasıyım zaten. Al sana Ebru. Ah. Ha, bir sarımız kaldı. Hangi Ebru? Ebru Gündeş. Ha. Al sana Ebru Gündeş. Ah. Evet şimdi arkadaşlar fırçayı bırakıyoruz. Bununla karıştırıyoruz. Evet gördüğünüz gibi Ebru böyle yapılır.
Aksini iddia eden yalan söyler. Ebru'ya saygısı yoktur. Aksini iddia edenin Ebru'ya saygısı yoktur. Bitti arkadaşlar, bu kadar. Daha Ebru mebru yapmıyorum. Ben bunu zirvede böyle bırakıyorum. Ha, bunu da böyle koyuyorum kağıtlarını da. İsteyen buradan beğenip seçip alır artık böyle. Tek tek alır. Buradan bak bak, bu da sanat mesela. Bu da bir sanat. Bakın şimdi şöyle yapıyorsunuz. Allah kahretsin. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar kağıdı. Siz bilmezsiniz. Ben her gün Ebru yaptığım için. Şöyle koyuyorsunuz. Bak. Bak bitti. Olay bitti. Bu kadar bitti. Eğitim şarttır diyorum. E, fırçayı unuttuk. Evet, bunu böyle yapıyoruz. Şöyle, şöyle. Mükemmel. Siyah boyamızı şöyle üstüne döküyoruz. Ebru böyle yapılır arkadaşlar. Herkes kendine gelsin. Bu toplu iğneyi de arkadaşlar tam ortasına batırıyoruz. Bitti. Bitti arkadaşlar. Ebru böyle yapılır. Şimdi ben birazcık Ebru'mu şöyle küçük bir düzenlemeler yapacağım. Şöyle küçük bir düzenlemeler. Wow. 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 Hayran kaldım resmen ya. Wow. Nasıl güzel bir Ebru oldu ya bu. Wow. Arkadaşlar en küçük bir dokunuşum kaldı. Şöyle. Evet. Bitti arkadaşlar. Teşekkürler. Şimdi yaptığımız Ebru'ya gidiyoruz, sanat eserimize. İlk göz ağrımız ne yapıyor burada bakalım. Merhabalar. Ahmet Bey çorbanıza bok gibi dedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Evet Ahmet Bey. Benim çorbam kim içti? Ben elimi yıkamam lazım. Evin haline bakın. Evin haline bakın arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkürler. Şimdi elimi yıkamam lazım. Elimi yıkıyorum. Hep siyah boya oldu. Hep tırnaklarım, mırna, her tarafım siyah boya oldu. Arkadaşlar halıya ebru dökerseniz ne olur? <laughs> Dökmüş olursunuz arkadaşlar. Vallahi yok. Ben daha yapmıyorum ebru mebru. Hadi yürü git. Hadi kardeşim. Ebru mebru yapmıyorum bir daha. Saçıma bak, saçımın haline bak. Horoz gibi. Kızlar da hep istek atıp atıp duruyor arkadan.
Allah'ım bu odayı çok seviyorum ya. Bu oda benim rahatlama odam. Evet, başlıyoruz. Seneye teşekkür ederim. Evet. Arkadaşlar dün seksen bir adet winimizi biliyorsunuz ki bir saniyede kaybettik. Çünkü neden biliyor musunuz? Aa, böyle kral yargıçlarımız yoktu. Böyle kolunu böyle çıkarıp masaya... Aa, şimdi vururdum da. Bam diye vuracak biri lazımdı. O da olmayınca bize vurdular. Ne yapalım, kader. Bu hayatta vuran da olabilirsin, vurulan da. Ama şimdi insanları yayına alma zamanı. Evet. Hoş geldiniz. Bakıyorum bir iki üçte kim var? Hukka Bey. Vallahi abi seni buralarda en iyi izleyiciler. Vallahi hediye atan kısmında ilk defa görüyoruz. Barış teşekkürler. S N'ye teşekkürler. Güzel bir açılış oldu. Evet. Eva yayında. Bir de diğerleri yayında. Alayım mı? İnsanları almaya başlıyorum o zaman. Aa dur. Nasıl almaya başlıyorum? iki milyon olmamış. Çift tıklayın iki milyon olsun da başlayayım almaya. Evet. Bu şarkı ne kardeşim? Buştu buştu. Uf, kendime geldim.